Evet arkadaşlar, herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün Arefe. Ee, herkesin Arefe günü mübarek olsun. İyi bayramlar herkese şimdiden. İnşallah nice nice bayramlar görürüz. Ee, şimdi biz eve gidiyoruz. Kayınvalidemdeydik. Eşyalarımızı, tamam eşyalarımızı alacağız.
Hayır ya.
Ee, köye gideceğiz.
Evet.
Bayramın birinci günü. Ee, nasipse bugün de Arefe gününde köyde olacağız.
Evet.
Ee, sonrası bakalım sürpriz. Sonra nereye gideriz?
Evet.
Daha tam belli değil.
Evet. Ama sonra mı gideceğiz?
Böyle. Yok, şimdi gideceğiz köye. Eşyalarımızı alacağız, bavulumuzu alıp e, nasipse
Baba sen bu arabayı klimalı mı aldın?
Evet bir tane.
<laughs>
Neden?
Sen yanma diye arabada.
sen terleme diye. Öyle ilerleyen zam ilerleyen zamanlarda
Baba terlemedim ya.
Tamam işte.
tekrardan açarım arkadaşlar.
Klima var ya onda.
Şimdilik böyle eve gidiyoruz.
Klima mı?
Eşyalarımızı, valizimizi toplayacağız. Tekrardan yola çıkacağız nasipse. Bakalım, görüşürüz.
Anne hayır.
Evet arkadaşlar, biz bavullarımızı, eşyalarımızı böyle hazırladık. Şimdi çıkıyoruz yola nasipse inşallah. Serdar babasıyla önden indi. Bakalım hayırlısıyla, kazasız belasız.
Arkadaşlar köyümüze geldik. Böyle hava inanılmaz sıcak. Çok sıcak hava. O temizlik mi var?
Temizlikle uğraşıyoruz.
Allah'ım. Ne yapıyorsunuz? Et yemeği mi? Ne yapıyorsun abla? Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
İyisin değil mi?
Hoş geldiniz. İyi, sizi sormalı.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Bizi özledin mi?
Özlenmez olur. Siz gider üç ay oldu.
Selamun aleyküm. Vay dayı, ne yapıyorsun ya?
İyi ya.
İyi misin?
Kız kayda girdi.
İlla çıtır çıtır verin mi dökülsün?
Evet, annemin baklavasını da böyle göstereyim arkadaşlar. Geçen bayram baklavası olmamıştı. Bu bayram kendisi yapmış.
Bismillahirrahmanirrahim de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yiyeyim da sen bereketini bul.
Tadacağım bakalım. Sen ha sen yiyemiyorsun değil mi? Tüh.
Olsun, fark etmez.
Yaptık ona da. Kapat da yumuşasın. Kızım daha çekmedi.
Hmm. Evet, Büşra'la anneannem eski evde. Şimdi onlara bakacağım.
Ben geldim.
Büşra! Ne yapıyorsun?
Anam oğlum gelmiş.
İyi misin? <laughs> Hoş buldum anneanne.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya?
Bakalım sana Buğra
Siz ne yapıyorsun?
İyi, biz de ne yapalım, geldik işte.
zıplayacak.
Oh, burası soğuk.
Gel oğlum bir. Oğlum, oğlum. Gel oğlum sarıl lan bir.
Sarıl bir nenene.
Gel sarıl bir.
Neneye sarıl.
Hadi gel.
Hadi ama.
Gel oğlum.
Burası kerpiç ev arkadaşlar. Vallahi buz gibi içerisi.
Evet.
Çok güzel.
Ne yapıyorsun?
İyi anneanne, sen ne yapıyorsun? İyisin değil mi?
Düştüm ya.
Ne zaman?
Yükseğe kim zıplayacak?
Hadi.
İçeri tuvalette şey annenle abine yıkıyordu, dayını.
Hadi. A- asker dur bakalım dümdüz.
Ee?
Ben de işte buraya gideyim dedi bu.
Düşmanları orada öldür bakalım.
Bundan kaldık yiyoruz biz.
İzleyelim.
Oradan hemen dedim ben o gelmeden şey yapayım. İşeme gideyim.
Şimdi gel buraya asker.
Tam adımımı bir attım, bir kaydı ayağım
Dümdüz dur.
Eyvah.
tuvalette. Bu ayağım altımda kaldı.
Şuradakileri öldür şimdi.
Ee, acıdı mı bir yeri?
Acımadı da ince acımaya başlıyor şurası.
Şimdi gel buraya. Dümdüz dur.
E, ezilmiştir de ondan.
Böyle acıyor.
Şuradaki düşmanları öldür.
Orada. Zorla kalktım.
Aa bak orada, bak orada arı var.
Ayağım altında kaldı. Zorla kalktım. Kapının ağzında kız.
Piyu.
Burası çok güzel, serinmiş burası.
Serin.
Bu salıncağımızı boyayacağım. Siz dedemi görmemiştiniz. Babamın babası bu. Ee, ben de uzun süredir hatta görmüyorum. Kendisi de bana biraz sitem yapıyor. Hiç benim yanıma da gelmiyorsun diye. <laughs> Dayım da böyle söyleniyor bana oradan. <laughs> Böyle maşallah doksan yaşında dedem. Sağlıklı hala.
Onlara ne iş yapıyorlar? Asiye.
Lokma almaya. Evet arkadaşlar, annem böyle temizlik yapmış bayram için. Böyle halılarımız falan yıkamadan gelmişti. Ben de şöyle biraz üstünden geçtim, buraları toparladım. Haluk da şimdi kayınvalidemleri e, almaya gitti. Onlar da gelecek. Gösterdim. Böyle yemek yediler aşağıda, akşam yemeği. Dedem, dedemin yeri burası. Geldiği zaman burada yemeğini yiyor <laughs> dedim. Annemler aşağıda yedi. Ben canım sıcaktan işte yemek bile istiyorum.
He? Serdar, ne yapıyorsun lan?
Bunlar da kurban kesecek herhalde.
Gelirken oradan geldim gene.
Sarı görüyor Fadime Hanım güneş vurduğunda.
Baba nasıl dutlar? Güzel mi?
Tut var ama çok.
O diplerde çok.
He?
Yukarıda çok, diplerde.
Ha, yukarıda.
Kara dut var bir de.
Ha?
Dut çok faydalı değil mi baba?
Tabii yedikten sonra faydalı.
Bak bu dut delisi bu. Bu var ya bu.
Sen mi? Bu.
Ha, dutu çok seviyor.
Ha. O zaman toplayalım da yiyelim. Ha? Dur dur. Ulan, ulan onları e, e, e.
Ha, onlar çamurlu anne, bırak. Anneannen verecek sana, bırak. Toplayacağız, bırak. Nasıl köy baba, köy havası çok güzel değil mi?
Harika.
Benim kökünden kesmişler dutu dedi.
Arkadaşlar bu arada e, salıncakta yarım kaldı. İki tüp boya yetmedi. Haluk da diyor ki sen boyayamadın diyor. Ben olsaydım boyardım diyor. Yetirirdim diyor. Ama şöyle yani çok açıklığı vardı. Güneş yanıkları falan vardı. O yüzden iki tane boyadan bu kadarlık oldu. Neyse artık bir iki tane daha alacağız.
Bak. Benim boyadığım yere bak.
Neresi?
Üçüncü posta geçsem direkt kapanacaktı orası. Sen bak hep kapatmışsın, sıkmışsın duvara böyle.
Hatta şey var mı?
E, şey yapamadım.
Öyle değil ama.
Sofra bezi mi?
Yaygı yaygı.
Getiriyor, getiriyor.
Getiriyor annem.
Mükemmel olay.
Dut ağacı çok büyük arkadaşlar. Belki yüz senelik bu ağaç.
Hani senin skuterın nerede bir tane?
Bayağı büyük.
Haluk gel oğlum sen silkele.
Aman. Dikkat et baba.
Hadi bismillah deyin.
Hadi bismillah deyin.
Yok yok şunu sallayıver hemen.
Baba ben vuracağım ben vuracağım.
Şunlara bakın arkadaşlar.
Biraz kendini geriye çek anne kendini.
Büyük büyük.
Heh.
Oh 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 oh.
Geliyor. Anam.
Aha.
Üstümüze geldi mi valla leke de çıkmaz ha.
Aa, üstüne dikkat et. Beyaz üstün.
Baba birazcık geriye gel. Şuradakileri de alalım.
Oh.
Salla bak.
Çok büyük bu ağaç ya. Bak şurada da var şunlar. Ama onlar daha şey. Şimdi Serdar yiyecek değil mi annem?
Arkadaşlar bakın. Ben de
Evet. Şimdi Haluk'la Serar geldiler Akhisar'da. Gel anneciğim gel. Babam park edecek. Bakalım Serar neler almış.
İyi vallahi ya. Akhisar'da da böyle bir şeyler aldım kendime geldim işte. Ne haber lan kız? Serdar. Yiyen. Şşş.
Hadi gel bakalım neler aldı.
Ya dur bakalım ya. Nerede şimdi burada mı?
Dur bakalım bismillah.
Vallahi ya.
İçeri gir ama.
He. Kim bunlar kim ya?
Aç bakalım.
Ben aldım ben sana gömlek. Dur vereceğim.
Büşra. Büşra. Sevindin mi?
Sağ ol de kızım.
<laughs>
Sağ ol de. Sağ ol de.
Aç. Aç. Tamam aç.
Teşekkür sağ ol diyor, görüyor musun?
Hmm. Çok kibar ya.
Çekemedin ki oraya. Teşekkür sağ ol Haluk dedi.
Hadi söyle sen de Büşra.
Büşra. Şş, teşekkür sağ ol Haluk.
Hadi söyle bir.
Aa, o gün istedi.
Ne lan o?
O gün istediğin
Allah. Ben ben. Dur bitti.
Önüne bak Büşra, önüne bak.
Sağ ol de kızım. Sağ ol
Bam bam.
Beyaz eteğinle giyersin.
desene.
Ne diyor?
Yaş mı?
Oh kıyamam ben sana, yaş diyor.
Tamam. Tamam. Teşekkür sağ ol diyor. Değil mi?
Yaş da diyor işte ikram diyor.
<laughs>
Haluk teşekkür sağ ol.
Al.
Hadi teşekkür sağ ol de. Esra. Tamam Esra'ya da söyle.
Ya sen niye sesi soluk çıkmıyor? Yabancı mısın sen ya?
Gel öp beni.
Nasıl da böyle?
Teşekkür sağ ol diyor.
Gel öp. Öp.
Ben anlamadım yani. Sonra geleyim akşama kadar sigara içmedim. Sormuyor ki sen sigara var mı diyor, çakman var mı?
Abi bir şey yok mu?
Sigara getir oğlum.
Teşekkür sağ ol diyor.
Bakalım.
Yaş yaş diyor, değiştir diyor.
Büşra bakayım.
Büşra çok güzel oldu. Yaş evet.
Yaş gerçekten de yaş olmuş.
Veremiyor bu da kız.
Evet ama ben ben Türkçe yaptım.
Veremiyorsan ya.
Anne teşekkür sağ ol de bir Esra'ya.
Efendim,
<laughs>
Dayın giysin be. Birazcık.
Anne, anne hareketlere bak.
Aa, Serar, Serar.
Do.
<laughs> Yazık ya, utanıyor bir de.
Allah.
Aa.
Büşra ben? Ben?
Serar Serar.
Ben? Bana sarılmayacağım. Do.
Aa, anne Serar'a ne yapıyor?
Anne. Oh. Do.
<laughs>
Ya bana sarılmayacak mı?
Aa, Serar.
Bak seni ben ne yapacağım? Bak ne yapacağım ama seni. Şşş.
Koş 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 abi, iki dakika var yürü.
Evet arkadaşlar, herkese bir bayram sabahından günaydın. Ee, şimdi bayram namazına gidiyorlar. Haluk, dayım,
Tamam.
Serar.
Leyla elli lira buldum. Dur beni çekme böyle.
Ben düşürdüm onu. Aa, İsmail mi geliyor? Doğa. Allah Allah.
Ayaklarını yıkamasak olur mu abi bunu?
Beş dedi verin ya.
Aa, yıkamasak olur mu diyor ya. Hiç yapma.
İki dakika var bak.
Hadi İsmail sen gelirsin. Yani her şeye karışmanı çok seviyorum ben ya.
Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Biraz kısa olsun. Ee, bugün Arefe bayram, ay bugün Arefe diyorum ya. Bugün bayram, Kurban Bayramı. Ee, Arefe günü için videoyu başlatmıştım. Şimdi tekrardan bayram videosu başlatacağım. Ee, izlemeye devam edin. Ee, bu bayram güzel videolar gelecek. O yüzden e, kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi bayramlar dilerim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.